Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde uzunluk ölçme konusunu işleyeceğiz. Bugünkü dersimizde neler öğreneceğiz? Uzunluk ölçüleri ve birimlerin birbirine çevrilmesi. Evet, şimdi başlayalım. Uzunluk ölçüleri bir insanın boyunu, iki şehir arasındaki uzaklığı, binaların yüksekliği ve benzer birçok şeyi ifade edebilmek için uzunluk ölçüleri kullanılır. Uzunluk ölçü birimleri. Uzunluklar belirtilirken kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre birimleri kullanılır. Uzunluk ölçme birimlerinin temeli metredir ve kısaca M sembolü ile gösterilir. Diğer uzunluk ölçü birimleri de metre esas alınarak oluşturulmuştur. Kısa gösterimler. Metreyi M ile gösterdiğimizi söylemiştik. Dekametreyi DAM, hektometreyi HM, kilometreyi KM, desimetreyi DM, santimetreyi CM ve milimetreyi MM ile gösteririz. Bu birimlerin büyükten küçüğe sıralanışı kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetredir. Burada birimlerin büyükten küçüğe sıralanışını görüyoruz. 1 kilometre, 1 hektometre, 1 dekametrenin, 1 desimetre, 1 santimetre ve 1 milimetrenin metre cinsinden değerleri yazılmıştır. Merdivenin alt basamağına inerken çarpma işlemi, üst basamağına çıkarken ise bölme işlemi gerçekleştiririz. Uzunluk ölçü birimlerinde her yukarı çıkılan basamakta değer 10 ile bölünür, her aşağı inilen basamak için ise 10 ile çarpılır. Önemli bir bilgi. Uzunluk ölçü birimlerinde metrenin altında kalan desimetre, santimetre ve milimetre uzunluk ölçü birimleri metrenin az katları olarak isimlendirilir. 1 metre 10 desimetreye, 10 santimetreye ve 1 milimetreye eşittir. Veya 1 desimetre 0,1 metre, 1 santimetre 0,1% metre ve 1 milimetrenin 0,1000 metreye eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Uzunluk ölçü birimlerinde metrenin üstünde kalan dekametre, hektometre ve kilometre uzunluk ölçü birimleri ise metrenin katları olarak isimlendirilir. 1 kilometre 10 hektometreye, 100 dekametreye ve 1000 metreye eşittir. Veya 1 hektometre 0,1 kilometreye, 1 dekametre 0,1% kilometreye ve 1 metre 0,1000 kilometreye eşittir diyebiliriz. Birimleri birbirine çevirme. Şimdi örnekleri bir inceleyelim. 1 tam binde 677 kilometreyi dekametreye çevirmek için iki basamak aşağı ineceğimden 100 ile çarpmam gerekir. Yani 167 tam onda 7 dekametreye eşit olacaktır. 2 tam onda 3 metreyi hektometreye çevirmek için iki basamak yukarı çıkacağımdan 100 ile bölmem gerekmektedir. Yani 0 tam binde 23 hektometreye eşit olur. 0 tam %12 santimetreyi milimetreye çevirmek için bir basamak aşağı inmem, yani 10 ile çarpmam gerekir. Bu da 1 tam onda 2 milimetreye eşit olacaktır. 3 tam %99 kilometreyi desimetreye çevirmek için 4 basamak aşağı ineceğimden 10.000 ile çarpıp 39.900 desimetreye eşit olduğunu söylerim. 745.000 santimetreyi hektometreye çevirmek için 4 basamak yukarı çıkacağım. Yani aslında 4 sıfır silmem demektir. Bu da 74 tam onda 5 hektometreye eşit olur. 123 metreyi kilometreye çevirmek için 3 basamak yukarı çıkarım. Yani 1000'e bölerim. 1000'e böldüğümde ise 0 tam binde 123 kilometreye eşit olduğunu söyleyebilirim. 3 tam binde 678 kilometreyi milimetreye çevirmek için, yani aslında en üst basamaktan en alt basamağa inebilmek için burada 6 basamak var, yani 1 milyonla aslında çarpmam gerekir. Ama ben bunun yerine 6 sıfır ekleyeceğimi düşünürsem önce virgülden kurtulurum. Daha sonra 3 sıfır daha eklersem 3.678.000 milimetreye eşit olduğunu söylerim. Ben bu birim çevirme işlemlerini yaparken burada da olduğu gibi merdivenlerin basamaklarını her zaman gözümün önünde bulundurmam gerekir. Evet çocuklar, şimdi birim çevirme sorusu sizlere gelsin. 370 milimetre kaç santimetreye? 18 metre kaç santimetreye? 6 kilometre kaç metreye? 5000 metre kaç kilometreye? 6300 santimetre kaç metreye ve 29 santimetre kaç milimetreye eşittir? Cevabımıza baktığımızda milimetreden santimetreye gitmek için bir basamak yukarı çıkacağımdan 10'a bölmem, yani aslında bir sıfır silmem gerektiği için 37 santimetreye eşit olduğunu söyleyebilirim. Metreden santimetreye çevirmek için ise iki basamak aşağı ineceğimden 100 ile çarpacağım. Yani 1800 santimetreye eşit olacak. Üçüncüde ise kilometreden metreye çevirmek için yine 3 basamak aşağı ineceğimden 6'nın yanına 3 sıfır eklediğimde 6000 metreye eşit olduğunu söyleyebilirim. 5000 metrenin kaç kilometre olduğunu söylemek için tam tersi, yani 3 basamak yukarı çıkacağımdan 3 tane sıfır sileceğimi 5 kilometreye eşit olacağını görebilirim. 6300 santimetreyi metreye çevirirken 2 basamak yukarı çıkacağımı, yani 2 sıfır sileceğimi, bu da 63 metreye eşit olacağını gösterir. Son olarak 29 santimetreyi milimetreye çevirmek için bir basamak aşağı ineceğimi, yani bir sıfır ekleyeceğimi, bunun da 290 milimetreye eşit olacağını söylemem mümkündür. Farklı birimdeki uzunlukları toplama çıkarma. Farklı birimdeki uzunlukları toplayabilmek ya da çıkartabilmek için sonucu hangi birim cinsinden istiyorsa ona çevirerek yapabiliriz. Burada önemli bir notumuz var. Eğer bize farklı uzunlukta iki çubuk verilmişse ve bunlardan elde edebileceğimiz uzunluklar sorulursa, bu iki çubuğu yan yana getirdiğimizde, yani uzunlukları topladığımızda ya da iki çubuğun farkını alarak bu işlemi yapabiliriz.
En uzunu bulmak için iki cetveli ya da iki çubuğu uç uca ekleriz, yani toplama yaparız. En kısa uzunluğu bulmak için ise iki çubuğu ya da iki cetveli aynı hizadan başlatıp aradaki farkı aldığımızda bize en kısa uzunluğu verecektir. Evet sevgili öğrenciler, şimdi soru çözmeye bir başlayalım. 22 desimetre uzunluğundaki bir trene 18.000 milimetre uzunluğunda bir vagon eklenirse toplam uzunluk kaç kilometre olur? Cevap. Bize kilometre cinsinden sorduğu için 22 desimetreyi ve 18.000 milimetreyi kilometreye çevirmemiz gerekir. Hemen gözümüzün önüne basamak merdivenimizi getiriyoruz. Desimetreden kilometreye ulaşabilmek için 4 basamak yukarı çıkmam gerekir. Yani aslında 10.000'e bölmem gerekir. Bu da 0 tam 10.000'de 22 kilometre eşit olduğunu görebiliriz. Milimetreden kilometreye çıkmak için ise 6 basamak yukarı çıkmam gerekir. Yani 6 sıfırı silersem 3 sıfırım var, 3'ünü silerim. 3 basamakta virgüllü kaydırma işlemi yaptığımda 0 tam binde 18 kilometreye eşit olduğunu bulurum. O zaman burada bu uzunlukları toplamam için ondalık sayılarda toplama işlemini hatırlamam gerekiyor. 0 tam 10 binde 22 ile 0 tam binde 18'i toplarsam 0 tam 10 binde 202 kilometre olduğunu bulmuş olurum. Şimdi bir soru daha çözelim. 63 santimetre uzunluğundaki bir çubuk ve 0 tam onda 3 dekametre uzunluğundaki başka bir çubuk ile elde edebilecek en uzun uzunluk ve en kısa uzunluk arasındaki fark kaç milimetredir? Cevap. Öncelikle soru bize milimetre cinsinden istediği için tüm birimleri milimetreye çevirmemiz gerekmektedir. 63 santimetreyi milimetreye çevirmek için bir basamak aşağı ineceğimizden 10 ile çarpıp 630 milimetreye eşit olduğunu söyleyebiliriz. 0 tam onda 3 dekametreyi milimetreye çevirmek için ise 4 basamak aşağı ineceğimizden 10.000 ile çarpıp 3000 milimetreye eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Daha önce notumuzda bahsettiğimiz gibi en uzun uzunluk için iki çubuğu uç uca eklersek 630 artı 3000 eşittir 3630 milimetre olarak buluruz. En kısa uzunluk için ise çubuğu üst üste koyup arasındaki farkı alırsak 3000 eksi 630'dan 2370 milimetreye eşit olduğunu buluruz. Burada şekilde gördüğümüz üzere de uç uca eklemeyi ve farklarını nasıl aldığımızı görmüş oluyoruz. Son olarak bu iki uzunluğun farkını sorduğu için 3630 eksi 2370 yaptığımızda cevabımızı 1260 milimetre olarak bulacağız. Bugün uzunluk ölçü birimlerini ve uzunluk ölçü birimlerinin birbirlerine dönüşümünü öğrendik. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.